Evet. Erdem 2 saattir biz buradaydık. Sen neredeydin? Günaydın, hoş geldin bu arada. 2 dakika onu kaydetmiş oldum. Şimdi size başka bir şey anlatmak istiyorum. Sizi durdurmam ve korumam için gene bir şeyler. Biliyorsunuz sistemi ve döngüleri değiştirmek için öncelikle kendim yaşıyorum ve daha sonra size aktarımını yapıyorum. Bir şeyin teyidini almam gerekiyordu ve anlamam gerekiyordu. Neden insanları bu kadar kandırıyorlar? Tarotçular ya da kahve falcıları ya da işte artık kendini medyum sanan veya ne sanan insanlar. Şu an içinde <clears throat> Sinem biliyor. Sinem de hatta dedi ki deli misin ya, niye gidip duruyorsun dedi. Tam 3 kez falcı gezdim. 3 falcıya gittim. Taksim'de gittim, Bakırköy'de gittim falan filan. Ondan sonra neyi ne kadar ne boyutta Rabbim onlara gösteriyor, bunu görmem gerekiyordu. Hatta dün gittiğim bir falcı kafede adamlar resmen o kadar çok korktu ki daha böyle kapıdayken bana direkt sen kimsin, sen kimsin, sen kimsin, sen kimsin? Dedim ben kimim? Sen falcısın, sen falcısın, sen falcısın. Dedim ben falcı değilim. Adam içeri almıyor neredeyse beni. Yok sen kimsin, sen kimsin yapıyor. Dedim ki bak şu an kedi geldi ve kediyle oynuyorum. Kediyle bir aradayım. Lütfen beni birazcık yalnız bırakır mısın? Birazdan geleceğim yukarıya. Ama adam şokun şokunda. Artık gelmiş yanıma ki evet sen kimsin ki? Ben sonradan zaten çözdüm ne demek. Yani neden öyle korktuğunu. Adam sadece sen kimsin, sen kimsin? Dövmeli falan böyle. Dedim ki falcı olan sen misin yoksa dedim. Yani ki dedi, bir dedim beni soruyorsun dedim. Ben normal Allah'ın bir kuluyum işte dedim. Ben gittim kediyi seviyorum falan. Kedi diyor ki ondan uzaklaş. Ondan <laughs> uzaklaş. Dedim ki o kedi benim dostum ve arkadaşım, hiç korkmana gerek yok. Ondan sonra kedi diyor ki o kedi kimseye gitmez ama buna niye gidiyorsun sen diyor. Gelmiş kediye böyle yapıyor. Sen kimsin, sen kimsin? Sen ne iş yapıyorsun, sen kimsin? Ama kedi asla onun yanına gitmiyor. Şimdi gittik en sevdiğim canım ciğerimle denemek amaçlı. Hatta ben onun yanında olduğum için ona da bir koruma hemen anında yapıldı, öyle düşünün. Ve Gittik, masaya oturduk, fincanları koyduk, işte kapattık falan filan. İşte bütün herkesi zaten okuyorum. <laughs> Orada bir tane falcı oturmuş kenarda, her gelene böyle yapıyor. Evet, enerjin çok harika. Evet, enerjin çok güzel. Resim var mı? Resim alayım. Resim alıyor, resim gösteriyorlar. Devreleri yakmışlar, harbi yaktılar ama anlatacağım, siz zaten öyle anlayacaksınız. Sonra da neye bağlayacağımı görün. Ondan sonra resim ver bana diyor. Resmi veriyor. Ondan sonra bir kart da ver diyor bana diyor. Kartı da veriyorsun sen ona. Velhasıl 2-3 kelime söylüyor. Bir 15 dakikaya bile sığdırmıyor. Anında kedi geldi ve koynumda yattı. Resmen koynumda yattı. Dedim ki bak düşeceksin arabanın üstünden. Böyle arabada birbirimize sarılıyoruz kediyle. Hadi dedim sen şimdi in. Ben bir içeriye girmem lazım. İçeriye gireyim çıkayım. Ama adamlar tırsım tırsımlar. Şimdi ben böyle oturuyorum düşünün. Arkadaşım da karşımda oturuyor. Onun yanından da merdivenden yukarı çıkılıyor. Şimdi arkadaşım oturuyor, ismini vermek istemiyorum. Karşılıklı oturuyoruz. Adamların alttan yukarıyı kestiğini biliyorum. Diyorum ki sen biraz kenara kay. Şuradan bakacağım. Adamla göz göze geliyoruz. Adam geri çekiyor kendini. Göz göze geliyoruz, geri çekiyor. Medyum diye oturtturdukları, falcı diye oturtturdukları tarotçu ve kahveci olan kişi asla hiçbir şekilde bilmiyor. Diğer frekansı düşük insanları çözebilirler. Bakın lütfen bunlara çok dikkat edin. O yüzden sakın bu yolculuğunuzda ikiz alev olayını anlamayan hiç kimseye ne danışmanlık, ne fal bakımı, ne tarot bakımı hiçbir şekilde yaptırmayın. Kafanız karışır, işin içinden çıkamazsınız. Çünkü sizin hayatınız, ikiz aleviniz sizin hayatınıza girdikten sonra değişken bir döngüye, değişken bir kadere bu şekilde yazılır. Sizin en fazla, en fazla karma yani sahte ikiz alev dediğimiz kısma kadar görürler. Ama gerçek ikiz alev kısmınızı size anlatamazlar. Hiçbir şekilde. O yüzden bunları merak ettiğim için 3 tane falcı denedim. Sadece benim sahte ikiz alevime kadar görülüyor ve oradan sonrası yok. Benim hayatımda hiç alakasız olan isimler sayılıyor. Hatta ismimi bile karıştırdılar heyecandan. Hatta bakamadılar. Önceden ben böyle otururdum onların karşısına. Derdim ki hadi bir bakın bakayım benim gözümün içine. Bana fal bakabilecek misiniz? Açılırdı. Ya üç harfler sizi korumaz bak. Üç harflerimin olduğu dönemden bahsediyorum. Sanıyordum ki onlar beni korur. Onlarla çakışırlarsa hiçbir şekilde bakamazlar. Hayır. Senin üç harfin daha zayıfsa onun üç harflisi daha kuvvetliyse bakar. Ama senin koruman Allah'sa, sen ardına Allah'ı aldıysan artık senin hayatını hiçbir falcı göremez.
Ve korku ve panik çalıştırdılar. Falcı bana sıra geldiğinde, yani bize geldiğinde bakamadı, kalktı, nefes almak için aşağı indi. <laughs> Bir gitti artık, sigarasını mı yaktı ne yaktı bilmiyorum. Karşısına oturduğumda kekeleye kekeleye oturdum. Ya o oturdu yani. Ona dedim ki 1,5-2 ay sonrasında dedim karşına gelirim gene tekrardan. Ama berbat bir enerji. Bunu en sevdiğim İkiz Alev yolculuğuna girmeden önce de çok sevdiğim, hayır. İkiz Alev yolcusu olan bir insanda 3 harfli diye bir şey yok. 3 harfler sana dokunamazlar. Korku verebilirler. Kötü enerjiler sana gözükebilir ama sana asla dokunamazlar. Dün Gökay'la arabada bunu da konuştuk. Yani 3 harfler bir yere kadar sana, o da imanını zayıflatmak için bu yoldan dön diyerekten, vesvese yap diyerekten böyle şeylerle seni korkutabilir. Ama sana dokunamaz. Sana artık zarar veremez. Sen bir korumadasındır, büyük bir korumadasındır. O yüzden de zaten hiçbir falcı ve medyum, hiç kimse size bakım yapamaz. Bunu unutmayın. Çok paramı harcadım falcılara bu hafta. Yani bu hafta derken bu ay içinde. Ama öğrenmem gerekiyordu, bilmem gerekiyordu. Ne sistemi olduğunu görmem gerekiyordu. Çünkü ben çok severdim. Yani zevken gider kahve falı baktırabilirdim. Zevken şey yapabilirdim. Kanka olabilir mi? Olabilirsin. Kanka sisteminde çalışabilirsin. Gökay anlatma. Anlatma. Evet, böyle şeyler olacak. Evet, anlatma. Hiç söylemedik. Bunu sileyim. Burada yorumu sil var mı acaba? Yazın yazın yazın, Gökay'ınki yukarı çıksın. Gökay anlatma. Rüya gerçek olan Gökay. Bunu unutma. Uyandıktan sonra gelecek aynı konuma. Bir ay neler yaşadım, İkiz Alev yolcusu değilim ama yıkılmadım. Çok seviyorum böyle olan insanları. Nihal de bir İkiz Alev yolcusu değil. Ay Nihal'im bak, Nihal yazdı. Nihal'im de bir İkiz Alev yolcusu değil. Ama ruhsal uyanışta olduğu için, kendini bulduğu için, kendi hayat yolculuğunu bildiği için hala burada, ona çok teşekkür ederim. Onu çok seviyorum. Yiğit, sen de öyle oldun benim için. Yıkılmamak çok daha önemliydi zaten. İkiz Alev yolcusu olmak çok önemli bir şey değil. Yani önemli de hani çok zor bir yolculuk. Ruhsal uyanışta da olan insanlar çok değerli. Neden? Allah herkese nasip etmiyor. Evet evet, ben de eskiden hep her fincanında kahve kapatırdım ya. Yani fincanı kapatırdım her kahvemde. Artık şey yapmıyorum.
Evet, biz olduk da ne oldu diyor. Doğru söylüyorsun. Yani biz olduk da ne olduk? Ama onun da bir mükafatı var. Yani bu kadar sabrın sonu selamete çıkacak. Anlatmak istediğim şeyi lütfen bilin. Kendiniz koruma altındasınızdır. İkiz alevleri Allah korur. İkiz alevleri üç harfler falan korumaz. Bu gene ışık beni artık şey yapıyor. Gözlerimi alıyor çok. Nihal bize türkü söyler misin gene? Ama o Nihal o Nihal değil. Selen, o Nihal'e ne oldu bilmiyorum. Ben o Nihal'e hiçbir şekilde ulaşamıyorum biliyor musun? Hep aklımda, hep aklımın bir kenarında ama hiçbir şekilde ulaşamıyorum. Ablacığım Eril'de ego çalışıyor şu an. Ego çalışmıyor ya. Artık korkuları var yani korkuyorlar. Gerçekleri, bazı şeyleri görüyorlar ve o korkuyla da hani egoymuş gibi gözüküyor. Ruh eşimi bulmuş olmak bile böyleyse sizi düşünemiyorum. Ya evet. Mesela bir arkadaşımız daha var. Oya Kendirci. Oya. Çok hoş. Yani ruh eşini arıyordu aslında. İkiz Alev sandığı kişi ruh eşiydi. İnan ondan da o da aynı şekilde böyle bir mutlulukla gelmişti bana. Böyle olması gerekiyor. Yok yok yok. Nihal'imiz de küçük bir kızımız Selen. O da böyle çok tatlı, çok naif biri. Ama Nihal'e ne oldu? Cidden ben de bilmiyorum. Nihal'i saat saat üstüne. Nihal inşallah bir şekilde ortaya tekrardan çıkar. Türkü söyleyecek kişi alırız biz buraya ya. Benim bir arkadaşım var. Gerçek bir türkü söyleyen. <laughs> Lütfen ve lütfen bu anlattığım kısmı anladınız değil mi? Falcılara, tarotçulara, kahve falı bakıp medyum gibi olanların ikiz alev yolcusu değilse boşuna para vermeyin. Boş boşuna paranız gidecek. Hayatınızdaki sadece bir yere kadar sizi görecekler. Gerisini görmeyecekler. O süre zarfında da siz oraya para vereceğinizde gidin onu bir yardıma edin. Başkasına verin. Siz zaten Allah'a soru sorduğunuzda Allah size cevaplarını gönderiyor. Lütfen bak bu ayrımları ne olursunuz çok iyi bir şekilde yapın. Çünkü dün bunu Gökay'la da konuştuk. Yani Gökay Gökay diye anıyorum ama sizlerle de bir araya gelmiş olsam bunlar konuşulacak. Bak bunları bilin. Sistemdeki kolektiflere bir bakın. Hepsi ikiz alev kartları açmaya başladı. İkiz alev olmayan bir insan ikiz alev kartı açamaz, okuyamaz. Böyle bir şey yok. Böyle bir lüksü yok. Ruh eşi kartını okursun sen. Ruh eşi kartı farklıdır. İkiz alev olup da bu çok güzel bir cümle. Ben bunu başa tuttururum kardeş.
İkiz alev olan yok. Ben yanlış yeri tutturdum. Seni kaldır. Ben bunu tutturmak istiyorum. İkiz alev olan, ikiz alev olup da falcılık yapan olabilir mi? Asla olamaz. Asla. Hiçbir şekilde. Yani neyini görebileceğim? Ne kadarını görebileceğim? Ben sizden önde olduğum için, ben sizden çok ileride olduğum için benim kısmıma kadar size yol gösterebiliyorum. Ben kendi kısmımın ötesini bile bilmiyorum ki size yol göstereyim. Diyeyim ki gelecekte bu olacak. Bana falcı kalkmış diyor ki 2021'e kadar bekle, 2022'de. Nasıl böyle bir tarih veriyorsun? Sen bana nasıl tarih veriyorsun? Sen bana tarih veremezsin. Ben belki yarın öleceğim. Allah o anda bir şey olacak. Ben nefesim bitecek ve kesilecek, öleceğim. Böyle bir şey yok. Evet. Artık YouTube'da herkes ikiz alev yolcusu olarak bakıyorlar. İkiz alevler çok nadirdir. İkiz alevleri artık tanırsınız. Yani var mı yok mu? Bana göre yok. Yani toplasam bir iki tane vardır. Diğerlerinin hepsi normal ruhsal uyanıştaki insanlar olabilirler. Tarotçu olabilirler. Eğitim almış olabilirler. Saygı duyuyorum. Gaybı tek bir Allah biliyor. Evet. Yani saygı duyduğum için hiç sesimi çıkartmıyorum. Kimseye de sataştığım falan yok. Ama ben kendi ikiz alevlerimi korumak için bunu anlatıyorum. Aynen. Yani oraya geçecek de kendi egosuyla bilmem nesiyle tarot açacak ya da danışmanlık sana verecek. Veremez. Senin yaşadığın acıyı yaşamadan, senin çektiğin ızdırabı çekmeden kendi ikiz alevin bile senin yanına gelmiyor ki. Sen kimsin ki benim hayatımı okuyabileceksin? Okuyamıyorsun işte. Allah sana izin vermiyor. O kadar da özel ve kutsatılmış, korunulmuş, korunak altına alınmış bir yolculuktayız. Ne kadar bunun idrakına ve ne kadar bunun bilincine varırsak Allah da bize o kadar yollarımızı açıyor. Kahve bakanlar anlamıyorlar. Ben de baktırdım veya iki defa boşuna paranızı vermeyin. Kesinlikle. Kesinlikle. Bak onların da işi başka. Diyorum ya, ikiz alev olmayan bütün yolculara bakabilirler. Frekansı biraz daha düşük insanlara bakabilirler. Dün oradaki herkesi bilebilirdi. Dün orada oturan bütün kızların amacını ben biliyordum. Ne olduğunu biliyordum. Oraya gelen iki tane adamın ne halt karıştırdığını biliyordum. <laughs> Yani zor tuttum kendimi. Diyecektim ki hem yemişsin o altı bir de gelmişsin falcıya. <laughs> Orada oturan kadının niçin geldiğini biliyordum. Ama o onların hiçbirini bilmedi. Adam ne oldu? Gitti falcının yanına, geri döndü, dedi ki hiçbir şey bilmiyor bu ya dedi. Bir de yüksek sesle söyledi. Aynen yok yok ben onu söylüyorum. O olay farklı. YouTube'dan bahsediyorum. Zaten kahve bakanlardan çok daha güçlü ikiz alevler kendi hayatlarını başkalarına okuyabilir. Zamanı geldiğinde falcıya gerek yok. Kesinlikle. Ama benim yapmam gereken ve bilmem gereken bir şeyler vardı. Ben 3 kez deneme yaptım. Hani nasıl, ne şekilde, ne sistemde kalabiliyorlar. <coughs> Korumalarımız ne kadar kuvvetli, ne şekilde korunuyoruz, hayatımız ne kadar okunabiliyor. Şükürler olsun hayatımız hiç okunamıyor.
Hayatımızda Allah'ıma bak üstadlar 33 rakamıyla manevi büyük aşk ve üstadlarımız damgasını vurdu. Ben bunu çok seviyorum. Gel bununla benimle konuş. Gel seninle her daim konuşurum. Ben şu rakamları, şu işaret dilini öğrenene kadar canım çıktıysa sen bana iki kartla hiçbir şey öğretemezsin. Ben onları öğrenene kadar hiç kimse bana yardımcı olmadı. Tek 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 kafayı sıyıra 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 Allah'ım bu nedir, Allah'ım bu nedir, Allah'ım bu nedir diye diye feryat ede ede. Ben o ateşten gömleği giydiğim dönemde benim yanımda kimse yoktu. Ben yana yana çıktım, ben yana yana çıktım onun içinden. Ben sizden danışmanlık aldığımda acımı hissettin ya. Bu beni çok etkiledi çünkü kimse anlamıyordu. Anlamayacak. Anlamaz ki, anlamayacak. Çünkü ben o acı kısmını yaşadım. Ben o acı kısmını biliyorum. Ben ilk videoma gidin bakın YouTube'da. Bak ben o YouTube'daki ilk videomu acımı bitirmiş, güçlenmiş, o güçlülük kısmına geçmiş. Ondan sonra atmıştım ve hala ağlayarak atmıştım. O yüzden kalkıp da böyle yeri geliyor canlıda gene ağlıyorum. Yeri geliyor YouTube'da gene ağlıyorum. Çünkü ben o süreçleri geçirdim. Ben direkt direkt atmıyorum. Zaten geleceği bilmek güzel bir şey değil. Bilmemek de mutluluk ve bilirsem müdahale eder ister istemez değiştiriyorum. Gerek yok. Allah en güzelini yazıyor bizim için. Niye merak edelim? Ediyoruz. Tam böyle teslimiyete gelmeyen kişiler edebiliyor. Ve o yüzden de işte yatırıyor. Diyorum ki yani bir psikiyatriste vereceksen verme. Bir falcıya vereceksen verme. Mantığım bu. Git gerçek gerçek ikiz alev yolcusu bir insandan danışmanlık al. Senin acını bilen, gerçekten anlayan insandan git danışmanlık al. Çok mu sıkıştın kardeşim? Yapacaksın. Yapacak hiçbir şey yok. Yani ben de bunu yapıyorum. Yani yapmak da zorundayım. Bu sistem gerçekten karışık bir sistem. Bu sistem çözülürken çok zor bir sistem. Yıkılmalar, kalkmalar, ayağa dikilmeler, sonra tekrardan yıkılmalar. O enerjinin dengesizliği, o enerji oturana kadarki kısmı, şu hani dediğimiz 1000 rakamı görene kadar, ay şu akrep ve denge kısımlarını görene kadar canımdan can gitti. Şimdi kendimi tutabilme kudretine Allah bana izin verdi. Ağlamam mı geliyor? Ağlamam şuraya kadar geliyor. Ben nasıl çözdüm? Sokaklarda ağlaya ağlaya çözdüm. Haykıra haykıra çözdüm. İsyan ede ede çözdüm. Gözyaşlarım asit aka aka çözdüm. Korona zamanında yasaklarda, sokaklarda, bir köşe kuytularda oturup ağlarken çözdüm. Geceleri hüngür hüngür ağlayıp, banyolarda hüngür hüngür ağlayıp, gündüz etrafımdaki herkese karşı güçlü durarak çözdüm. Rakamlar her çıktığında karşıma ne sordum? Neden benimle konuşuyorsunuz? Sizler kimsiniz? Ben kimim? Onlar kim? Ne konuşuluyor? Sıyırıyorum herhalde diye diye çözdüm.
Çok daha aşırı derecede anlatamadığım şeylerle çözdüm. Görülen, açılan perdelerle çözdüm. O perdelerin açılması çok ağır geldi. Onlarla çözdüm. Gördüğüm şey halüsinasyon mu, şizofren miyim, ne görüyorum diye diye çözdüm. Kendimi kendimden kaybederek çözdüm. Öyle diye. Hiçbir eğitim olarak çözmedim. Allah öyle bir eğitti ki. İşte yok meditasyonmuş, yok kuantum yok, yok astrolojiymiş, yok biyoenerjiymiş. Hiçbirini. Hepsinden de bilgim var. Allah'a şükürler olsun. Ama yana yana çözdüm. Yana yana. Bu çok önemli bir kelime benim için. Yana yana, kavrula kavrula, içim acıya acıya. O gözyaşım hiç dinmeye dinmeye. Yo, geç kalmadın Didem'im. Neyse, o kısımları konuşmayalım. Herkes kendi hayatıyla ilgili çözüyor. Hala çözmediğiniz, hala tam ben oldum diyemediğiniz zaman dilimleri var. Hala siz tam değilsiniz. Tam olacağınız zaman ikizler evinizde tam olduğunuz zaman tam olacaksınız. Tam olduğunuzda daha çok güçleneceksiniz. Tam olduğunuzda, ay neyse. Buraya geçmeyek. Buraya geçmeyelim. Çünkü o döngülerimi hiç ben danışmanlıklarımda da bu konuda çok zorlanıyorum. Çünkü o acıların hepsini hissediyorum. Günaydın Şule. Aynen, yani kesinlikle öyle. <clears throat> Gülüp eğlenerek hiçbir şey bulamıyoruz. Melahat'ın dediği gibi ön tarafta herkes bizi çok iyi, vay be hayatını yaşıyor, şuraya bak, serbest, vay ne kadar değişmiş, para da kazanıyor falan filan tarzında söylerken, hatta üstüne bazı insanlar da aa görüyor musun bak kendini rezil etti tarzında söylerken bu kelimeleri duyuyorsun, arkandan çevrilen işleri görüyorsun, ağzını açamıyorsun ya, söyleyemiyorsun ya. Hadi gel de sıkıyorsa öğrenme bu yolculuğu. Herkesin bekleme şekli farklı galiba. Yani ikizler evlerinin bekleme şekli farklı değil. Döngülerdeki süreç farklı. Yanlış bir bakış açısı bu. Evet, yok yok yok. Ya ağlamayacağım. Ağlamayacağım da şey oldum yani biliyorsun.
Tamam, derin bir nefes. İşte bu. Aynen bu. Derin bir nefes. Haydi Allah'ım derin bir nefes. Hop dimdik dur. Allah'ım derin bir nefes. Hop dimdik dur. Aynen yani zaten kendi sıkıntılarınla uğraşırken bir de etrafla uğraşıyorsun. Aynen öyle. Artık ama bir zaman sonrasında uğraşmıyorsun. Diyorsun ki ne halleri varsa görsünler ki zaten şöyle bir şey oluyor. Hayatları berbat olacak. Hayatları ters tepelek oluyor. Size dokunan, sizin arkanızdan konuşan, sizin dedikodunuzu yapan, bakın bunu unutmayın, bu çok önemli. Çok kilit noktalar. Sizi yargılayan, sizin için konuşan çoğu insanın hayatı ters tepelek olacak. O yüzden siz gene iyilik yapın, güzellik yapın, siz hayatlarından çıkın onların. Onların o yıkılmış anlarını görmeyin. Anlatabiliyor muyum demek istediğim şeyi? Gerek yok yani. Onlar kendi yolculuklarında devam etsinler. Bizim yolculuğumuz çok güzel. Allah'a şükürler olsun. İyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki. Didem, neden yarım göz? Bak ben sabahın köründe gene uyandırıldım. Ben gidiyorum. Bu kadar. <laughs> Öbür şu küçük bir açılımı hemen YouTube'a bir yükleme yapayım. Danışmanlığım başlayacak. Başak diye bir kızımızla ardı ardına geleceğiz. Arzum var. Ayşegül. Ayşegül. Oo, Ayşegül'e çok geç bir zaman. Ben yaşadım. Kendi kazıkları kuyulara kendileri düştü. Allah'a emanetsin. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Bu canlıyı da kaydederim. Ama bu canlıyı YouTube'a yüklemeyeceğim. Evet evet Açelya'cığım. Bunu süpersin. Çok geç vakitte olacak ama keşke vaktin olsa. Olsun. Hallederiz Allah'ın izniyle. İnşallah. Akşama değil geceyi bekliyor oluyorsun sen Ayşegül'üm. Allah'ıma emanetsin Gökay. Aynen o saatte duyman gereken şeyler olacak herhalde. Dün biliyorsun bir anda biz o haberi alınca ben sana dedim ki yok olmaz. Şimdi hani bir cenaze olayı bir şey burada dillendirmek istemedim ama hani cenaze olayının üstüne de böyle bir şey. Ama Allah'tan vefat etmemiş, yoğun bakıma kaldırılmış teyze. Yoğun bakıma kaldırılmış ama ben zaten artık gitmiştim, kendimden geçmiştim. Çünkü bir iki gün önce ziyaretine gittiğim birinin o şekilde olmasını görmek ya da haberini almak çok kolay olmuyor. <laughs> Yani biraz zor.
Rabbim inşallah çok güzel şeyler duymanı nasip eder. Değil sen değilsin deriz, öyle bir yolumuza bakarız. E, zamanım olunca hepinizi unutmuyorum. İnan yazıyorum ama hani dediğim gibi dışarıda da bir hayatım var. Bak mesela bugün danışmanlıkları alacağım. Sabaha ve akşama koydum. Ama orta kısmında da kendime ayırmak zorunda kaldım. Çünkü öyle olması gerekiyor bugün. O süre zarfında inanın telefonumu dahi elime almıyorum. Çünkü telefon yoksa trafiğim durmuyor hiç. Almıyorum. Çünkü yapmamız gereken biraz daha böyle işlerimiz var. Evet. 10.30'da yarın senle birlikteyim Şirvan. Sonra Sevinç'leyim. Sevinç <laughs> böyle böyle listem gidiyor. Ben ama diyorum hani dekon sırasına göre aldığım için çok çabuk doluyor. Yani çok fazla alan var. Şükürler olsun. Bu ayrı. Hani ben diyorum ya buna hiç maddi olarak bakmadım. Şeye çok seviniyorum. Hani yolculuklarına el uzatabiliyorum, yardım edebiliyorum. Hani bir arada olabiliyoruz. Onları toparlayabiliyorum, koruyabiliyorum. İşte yönlendirebiliyorum. Bunlar çok önemliydi benim için. Bunu yapmakta amacım. Benim elimden kimse gerçekten diyorum ya tutmamıştı. Ya gerçekten tutmamıştı. Sizin de tutmamıştı. Yok aşkım, akşam canlı yayın yok. Akşam 23 civarında benim bir danışmanlığım vardı, onu konuşuyorduk. Biraz aralık vererek bir danışmanlık alacağım. Çünkü o saatte konuşabilecek herhalde arkadaşımız. Öpüyorum. Aynen öyle. İki danışmanlıktan sonra acil dışarı çıkmam lazım. Okul saatine denk geleceğim çünkü. Allah'ıma emanetsiniz. Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın.